Îro em ji bo yekê Eylûlê hatine ber hevdu. Ve hevalê me li ser viya daxuyaniyekê bide. Berdevkê me Emek ve Demokrasi Platformu hevalê me Süleyman. Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Barış'a en çok ihtiyaç duyduğumuz bu coğrafyada bir Eylül Dünya Barış Günü'ne giriyoruz. Ve buna dair Amed ilinin programını sizlerle paylaşmak adına bir araya geldik. Amed Emek ve Demokrasi Platformu'nun sözcülüğünün bulunduğu B T S'den yönetim kurulundan arkadaşımız Süleyman Bozkurt bir basın açıklamasıyla programımızı açıklayacak. Teşekkür ediyorum.
Kedkarê çapemeniyê bi rêzdarî li ser navê Emek ve Demokrasiyê silav dikim. Ji bona roja aşitiya cîhanê em bangî gelê xwe dikin. Ji bona wê em ê daxuyaniya xwe bi Tirkî bixwînin. Silav û rêz. Amed Emek ve Demokrasi Güçleri olarak bizler emek ve demokrasi mücadelemizde savaşa karşı barışı ve insanca yaşamı, çatışmaya karşı müzakere ve diyaloğu, nefrete karşı kardeşliği ve birlikteliği, tekçiliğe karşı farklılıklarımızla bir arada yaşamın mümkün olduğunu ifade ediyoruz. Savaşların, çatışmaların son bulmasına dönük bugüne kadar yapılan ve yaptığımız çağrı, talep ve girişimlerin dünden daha fazla bugün için anlamlı olduğuna inanıyoruz. Dünya üzerindeki çatışma ve savaş halinin devam ettiğine, Orta Doğu özelinde uzun yıllardan beri devam eden savaş ve çatışma halinin günden güne can almaya devam ettiğine şahitlik ediyoruz. Irak, Suriye, Yemen, Filistin ateş ve barut altındayken bu kez uzun süredir Amerikan kontrolünde olan Afganistan'dan Amerikan kontrolünün sonlandırılması ile Taliban yönetimi ele geçirdiği ve ülkedeki çatışma ve gerilim hali artmıştır. Kürt sorununun demokratik temelde çözümü ve barışın ülkeyi yöneten A K P M H P iktidarının ve devlet aklının bölgedeki savaş ısrarına ve çözümsüzlük politikalarına rağmen mümkün olduğuna inanıyoruz. Biz emek ve demokrasi güçleri olarak hassasiyetle üzerinde durduğumuz ve gerçekleşmesi için çaba sarf ettiğimiz silahların susması ve sorunların müzakere yoluyla çözülmesi konusunda umudumuzu yitirmiyoruz. Bilindiği üzere iki bin on üç Nevroz'uyla beraber başlamış olan ateşkes ve devamındaki çatışmasızlık hali tüm Türkiye'de Ve özellikle de bölgemizde barış havası yaratmıştı. Ancak barış sürecinin meşakkatli gerçeği göz ardı edilmiş, tarafların ateşkesi bozması ve devamında Türkiye'de gelişen siyasal, askeri ve toplumsal değişimlerin dayatmasıyla A K P, M H P bloğu tarafından bu süreç tamamen sonlandırılmış ve hatta tam tersi yönünde politikalar hayata geçirilmiştir. Ülkede yaşanan ekonomik darboğazın gerçek anlamda bir yoksulluk isyanına dönüştüğü, siyasal kesimlere yönelik baskı, saldırı ve katliamların yaşandığı, yerlerinden olan Suriyeli ve Afgan sığınmacılara karşı şiddetin can aldığı ve özellikle emekçi Kürt yurttaşlara karşı girişilen katliamların yaşandığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu siyasal yönetim gericiliği, faşizmi, emperyalizm ile işbirliği içinde halk, halklarımıza, emekçilere, başta da Kürt halkı olmak üzere kendi kaderlerini tayin etme, kendi demokratik yaşantısını kurma konusundaki iradesine saldırılar yapılarak zulüm, açlık ve sefaleti reva görüyor. Buna karşı bizler büyük bir direniş ve örgütlü mücadeleyle cevap olabiliriz. Bizler barış istemenin bedelinin canlarımız olduğunu acı tecrübelerle edinmiş barış ve emek, de, emek demokrasi şehitlerinin yoldaşlarıyız. Ve bir daha haykırıyoruz ki kirli hesaplara kurban edilecek bir tek canımız bile yok. Barışın iyileştirici gücüne hepimizin ihtiyacı var. Çünkü barış çıkar hesaplarından uzak, pazarlık masalarında konuşulamayacak denli ciddi ve uğruna mücadele etmeyi göze alacak kadar değerlidir. Zor olanı istiyor ve bu yolda mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Bizler Amed, Emek ve Demokrasi, Demokrasi Güçleri olarak bir Eylül Dünya Barış Günü'nde barışın daha fazla haykırılması yapılacak mitinge görkemli bir katılımla barışa olan özlemin alanlarda haykır, haykırıldığı güne dönüş, dönüşmesini talep ediyoruz. Diyarbakır halkı olmak üzere bölgemizde yaşayan tüm halkları ve her kesimi dört Eylül Cumartesi günü İstasyon Meydanı'nda yapılacak olan barış mitingine katılmaya ve barış taleplerini daha gür bir sesle haykırmaya çağırıyoruz.